Klavye Kafaların Battlefield 4 Multiplayer serisinin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda ne yapacağız? Önceki videolarda da bahsettiğim gibi Air Superiority modunda oynayacağız. Sadece jetlerin görev aldığı bu modlarda çok enteresan şeyler oluyor. Çok heyecanlı ve adrenalin dolu dakikalar <laughs> yaşıyoruz direkt. Bunu da size göstermek istedim. Bu video birazcık kısa olacak diğer videolara göre. Çünkü tek yaptığımız şey uçak uçurmak olduğu için bir yerden sonra sıkıyor. Hem siz hem ben sıkılırım. O yüzden kısa tutacağım. Neler yapıyoruz göreceğiz. Wow, kayboldum. Höst. Merhaba. Yavaş. Arkamda bir var ya. Ölüyoruz. <clears throat> F-35'ler çok güzel ya. Ben de istiyorum F-35. İstediğimi de aldım şu an. Deploy. Boşta uçak yok ki. Hadi. Tamamdır. İşte F-35. Pilotun nefes alışverişini duymanız çok güzel olmuş. Çok hoşuma gitti bu. Daha önce var mıydı yok muydu bilmiyorum ama benim gerçekten hoşuma gitti böyle bir şeyin olması. Hadi kilitlensene bir yere ya. Hadi ama. Üf, kıçımda biri var. Çok kötü. <laughs> Oo, çok kötü oldu. Manevra yapayım derken öldüm. Karşı takımın kaç ticket'ı var? 59. Bu ne kadar uzun yeter bizim videomuz için tartışılır.
Normal oyunlarda jet kullanmak birazcık daha kolay. Çünkü siz ve takım arkadaşlarınızın sadece bir jeti oluyor. Yani daha doğrusu her takımın bir ya da iki jeti oluyor toplamda. Karşı takımda da en az en fazla iki jetle karşılaşıyorsunuz ama burada herkesin bir jeti olduğu için bunu oynamak çok zor. Normal haritalarda o ben güzel jet oynarım falan muhabbeti yaptıktan sonra burada batan insan çok gördüm. Bunlardan biri de benim. Çünkü herkesin jeti var. Binlerce dansöz var. Oho! Oo! Çok kötü oldu. Çok çok kötü oldu. Deploy, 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 deploy. Biz kaybedeceğiz galiba. Hadi be hadi. Jet mi kalmadı bize? Bize jet yok mu? Bize de mi jet? Hakikaten bize de mi jet? Bir ara o boostları kullanacağım bir ara. Bir ara. <sighs> Vallahi çıldıracağım. Jet yok ya. Hep biz öldürüyoruz herifleri. Bir yeriniz ölün be abi. Hadi. Kaldım böyle. Yahu herkes jet basıp çıkıyor. Ben nasıl, niye çıkamıyorum ya? Hadi. Abandım. Deploy'a abandım direkt. Öh, yok artık ya. Vallahi çıldıracağım. Ne yapalım? Bir jetle oynayana kadar ben bu videoyu durdurayım. Şu an hala bir jet bulamadım kendime. Bir dakika geçti. Üf, yani hala <laughs> olmuyor. Bir kez daha durdurayım bari. En sonunda bana bir jet verdiler. En sonunda. Ne oluyor lan? Neyse kazanmışız.
Şurada gördüğünüz üzere nickim burada. İsterseniz beraber oynamak falan eklersiniz. Beraber oynarız. 0'a 5 oynadım bu oyunda. Bu maçta. Bok gibi oynadım. Çok kötü oynadım. Yapacak hiçbir şey yok. Bazen oluyor böyle şeyler. İnsan bir de yeni olunca daha da kötü. Tam noob'um. Şu adam ne yapmış ya? 38-6 oynamış. Neyse, bir sonraki maçta umarım daha güzel bir şeyler çıkartabilirim. Bu haritayı daha çok seviyorum. Jet konusunda. Yani Air Superiority modundaki haritalardan daha çok seviyorum. En sevdiğim hatta. Nedense. Çok fazla şey yok. Yükselti falan yok. Daha güzel oluyor. Daha kanlı oluyor her şey. Herkes birbirini daha kolay vuruyor. Hemen ilk safhada, ön saflarda çarpışmak istemiyorum. Biraz döneyim. Öyle gideyim etrafta. Tamam, bir tane geliyor. Oo, yavaş yavaş. Ne ara vurdunuz ya? Yahu ne ara vuruyorsunuz ya? Yani zor, gerçekten zor. Normal maçlarda jetlerle oynamak çok kolay da jet maçında jet oynamak çok zor. Böyle bir problem var. Ben beceremiyorum bu işi. Adamın dumanından adamı göremiyorum ki. Oho. İşe bak, adamı öldürüyoruz, hemen ölüyoruz sonra. Al 1'e 2. 1'e 2 ne ya? İddia oranı gibi anasını satayım.
Ne oldu bu uçak? Ha. Yakalayacağım onu ya. İşte budur. Hayır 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 hayır. Haritayı karıştırdım, çıkamıyorum. Hayır, bir boku da batırmasam çok güzel olacak. Batırdım. Neyse. Çok şaşırtıcı bir şekilde takımın lideri benim. Yani lider dedim, şu an scoreboard'da öyle gittim. İkinci oldum. Yine kill sayım fazla ama iki kişi öldürmüşüm. Hadi. Yine bana bir jet verin artık. Bak yine vermiyorlar ya. Biliyorlar benim ne olduğumu. Vermiyorlar. Hacı buna veriyoruz, patlatıyor diyorlar. Şu salak nereye gidiyor ya? Hadi. Vallahi çıldıracağım ama. Oh. Babacım kilitlen artık. Vur vur vur. Orospu. Öldü ki. Şu iyidir. Bas. Bas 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 bas. Pezevenk. Aşağıda bir ibne daha var. Vur artık. Dön. Dön abicim, dön. Dön. Aha oradasın. Jet maçındayken kendi canınıza mutlaka bakmanız lazım. Yoksa bazen böyle ağzınıza sıçıyorlar ve yukarıda da yazmıyor neden öldüğünüz. Birisi çarptı galiba. Çarptığı için ölmüş olabilir. Dediğim gibi bu harita daha çok kanlı. Çünkü saklanacak hiçbir yer yok. Eninde sonunda sizi buluyorlar. Oho, bu ne ya? Ya takım arkadaşımla çarpıştığım için ölüyorum ya. Şimdi anladım neden olduğunu. Sen bu kadar geri zekalı olabilir mi? Bak etrafına biraz ya. Ya bak bak ne yapıyor bak. Aynı bok oldu yine. Siz ne kadar aptal insanlarsınız. Ne anlamıyorum ya. Bak bak bak.
Ya bu siktimin oyununda her bokta Friendly Fire'ı kapalı bırakıyor. Burada mı açık bırakıyor Friendly Fire'ı? Anasını satayım ya. Ölüyoruz al, ölüyoruz, geberiyoruz. Tamam hadi öldüm. Tamam al, öldüm öldüm tamam. Tamam öldüm. Orospu çocuklar ya. Ne biçim sinirlendim. Kilitlensene be adam. Ya bir dur. Allah'ın belası ya. Adamlar hatim etmişler bunu, yemin ediyorum. Jet modunu hatim etmişler ya. Başka bir şey değil. Yalayıp yutmuşlar baksana. Öküz gibi kaybediyoruz ya. Takım değiştireceğim anasını satayım. Yeter ya. Gerizekalı noob'larla oynuyoruz. Ben de noob'um, o ayrı mesele. Ver F-35'i ya. Ver F-35'i. Öf öf. Bak bak bak. Burada da ölürsem artık yeter ama ha. At flare'ı. Kitlen ona. Fuuu, işte bu. <laughs> Çok güzeldi. Sonuna kadar gelip vuruştuk. Güzel oldu. Ah, kaybettik. Ya, videomuzun sonuna geliyoruz. Artık bir jet versinler. Heh, tamam. Bu son olacak. Bundan sonra da ölünce bitireceğim videoyu. Söylediğim gibi kısa bir video olacak demiştim.
Hoppa. Ve mutlu son. Battlefield 4 Multiplayer serisinin 3. bölümünü izlediniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve yorum bırakmayı, özellikle videolarımızı likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.